Merhaba.
Merhaba.
Görüyor musun öğretmenini?
Görmüyorum. Ya.
Evet, sesim geldi. <laughs> Evet, şimdi seslerimizi kapatalım. Ben hareketlerle sizi anlamaya çalışacağım. Anlaştık mı? Ama masalımıza başlamadan önce istiyorum. Evet, bu evet demek olsun. Evet mi? Beni duyabiliyor mu herkes? Bakayım bakayım herkes duyabiliyor mu? Oo, evet, herkes duyabiliyor. Harikasınız. Ben masalımıza başlamadan önce istiyorum ki biraz oyun oynayalım. Sizler de oyun oynamak ister misiniz? Şöyle kocaman gülümseyen evet diyenleri duyayım mı bakayım? Bakayım bakayım kimler istiyormuş, bakayım bakayım. <laughs> Evet, harikasınız. O zaman size şunu sormak istiyorum. Aslanlar nasıl hareket eder? Çok hızlı koşarlar değil mi? Aslan gibi hızlı koşabilir misiniz? Herkes olduğu yerde yavaşça ayağa kalksın ve sonra aslan gibi koşun bakayım. Bir göreyim olduğunuz yerde. Koşabilir misiniz? Evet, herkes ayağa kalktı ve sonra aslan gibi koşuyoruz. Çok hızlı, çok hızlı. Koş, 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 koş. Harikasınız. Evet, aslan gibi çok güçlü koşuyorsunuz. Çok hızlı. Evet, evet, evet. Koş, koş, koş. Bakayım, bakayım herkes koşuyor mu? Evet Şevval, daha hızlı koşabilirsin. Şöyle kollarınızı da göreyim. Bütün vücudumuzda çok hızlı koşuyor muyuz? Evet Miray da harikasınız. Peki aslan gibi çok hızlı koştuk. Peki minicik bir fare aslana göre nasıl koşar? Evet, biraz yavaş. O zaman fare gibi de yavaş koşabilir misiniz? Fare gibi yavaş, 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 yavaş. Aslan dediğimde çok hızlı koşuyoruz. Fare dediğimde yavaş, yavaş. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Ama bu arada sizi şaşırtabilirim. Beni çok dikkatli dinleyin. Olur mu? Duyamadım. Ne diyorduk? Evet, harikasınız. Çok güzel. Hemen öğrendi benim kuzucuklarım. O zaman aslan. Bakayım aslan gibi koşanlar nerede? Çok güçlü, çok güçlü. Bakayım bakayım çok hızlı koşan aslanlar nerede acaba? Harika. Bakayım bakayım burada bir sürü koşan aslan var. Harikasınız. Çok güzel. Fare.
Farede ne yapıyorduk? Yavaş yavaş koşuyorduk, yavaş yavaş koşuyorduk. Çünkü fare aslana göre çok yavaş hareket ediyordu, değil mi? Yavaş yavaş. Aslan! Bakayım aslanlar nerede? Çok güçlü aslanlar nerede? Harika. Peki sevimli farecikler nerede? Farecikler bakayım bakayım bakayım, minicik farecikler nerede? Ay ay nasıl tatlı bu farecikler. Peki güçlü aslanlar nerede? Nerede aslanlar? Nerede? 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 <laughs> Evet, harikasınız. Aslan gibi koşuyoruz. Koş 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 koş. Çok hızlı, çok hızlı. Harikasınız. Peki minik farecikler nerede? Farecikler. Aslan. Aslan, aslan, aslan. Fare. Fare. Aslan. Aslan. Fare. Harika. Herkes kendini kocaman bir alkışlasın o zaman. Çok güzel yaptınız. Evet, aslan gibi koştuk. Çok hızlıydık. Fare gibi yavaş koştuk. Peki ben sizden kocaman bir aslan heykeli olun desem, bana aslan heykeli olabilir misiniz? Hani bakayım şöyle çok güçlü aslanlar nerede? Aslanlar donsun ve kalsın. Bakayım nerede kocaman? Böyle kocaman dişleri ağzı olan aslanlar nerede acaba? Aa, bakayım, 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 bakayım. Evet, harika. Şu bütün aslanları görmek istiyorum. Evet, kocaman ama kocaman da ağzınızı açın bakayım. Aslanlara kocaman ağızları olur değil mi? Bakayım, bakayım. Herkes ağzını açmış mı? Evet. Selen Su açmamış galiba. Bakayım. Ah. Evet, kocaman açtık ağzımızı. Peki aslan heykeli oldunuz. Süper. Peki sevimli mi sevimli minik bir fare heykeli nasıl olurdunuz? Bakayım minik farelere. Bakayım. <laughs> Evet. Miray çok güzel bir fare oldu. <laughs> Miray. Bakayım, bakayım, bakayım. Ay, ay, ay çok tatlı, sevimli mi sevimli fareler. Harikasınız. Evet ama heykel olduğumuzda donuyoruz. Ses çıkarmak ve hareket etmek yok. Anlaştık mı? Aslan. Fare. Aslan. Fare. Aslan. Fare. Fare. Aslan.
Fare, aslan. Harikasınız ya hepiniz. O zaman herkes kendini kocaman bir alkışlasın bakalım. <laughs> Oyunlarımızı gerçekten çok güzel oynadınız. O zaman artık yavaş yavaş masal yolculuğumuza başlayalım, olur mu? Herkes şimdi yavaşça sandalyesine otursun ve haydi bakalım çocuklar, hep beraber hazır olalım. Bıcırık bıcırık bakmayalım, vıdı vıdı dır dır konuşmayalım. Haydi bakalım çocuklar, hep beraber hazır olalım. Hani bakayım kollarını, artık kollar çok yoruldu koştuğunuz için kollarımızı aldık, güzelce sarıldık kollarımızla ve gülümseyen kocaman yüzlerle beni dinlemeye hazır mı? Bakayım bu güzel kuzucuklar, bakayım, bakayım, bakayım. Ama kocaman gülmezseniz beni dinlemeye hazır olduğunuzu anlayamam. Bakayım, bakayım. Evet, ne kadar güzel gülüyor bu çocuklar. Harika. Bu çocukların hepsi beni dinlemeye hazırlar. O zaman ben de artık masal yolculuğumuza başlayabilirim. Güzelce kollarımızı bağladık ve beni dinliyoruz. Masal yolculuğumuz başlıyor. <laughs> Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken çok uzaklarda kocaman yemyeşil bir orman varmış. Evet, bir orman yemyeşil, mis kokulu çiçeklerin olduğu, yemyeşil ağaçların olduğu bir orman. Evet, dediğiniz gibi ormanın içinde de tabii ki çeşit çeşit hayvanlar varmış. Bir gün ormanda yaşayan aslan bütün hayvanları etrafına toplamış. Sonra kocaman bir kayanın üstüne çıkmış ve başlamış konuşmaya.
Bu ormandaki hayvanların kralı benim. Bu ormandaki en güçlü, en kuvvetli, en akıllı hayvan benim. Bu yüzden de kimse beni yenemez,
demiş. Diğer hayvanlar da aslanın gücü ve aklı karşısında sessiz kalmışlar. Sonra oradan uzaklaşmışlar. Ama bir taraftan da üzülmüşler aslan onları küçümsediği için. Günler geçmiş. Aslan ormanda dolaşıyormuş ve birazcık da karnı acıkmış. Karnı acıktığı için de şöyle etrafına bakınırken o da ne? Küçük bir fare yakalamasın mı? Ve fareyi yakalamış.
Şimdi seni yiyeceğim,
demiş.
Farecik de hayır, hayır lütfen beni yeme. Ben minnacık bir fareyim. Beni yesen de doymazsın ki. Dişinin koluna bile yetmem. Ne olur beni bırak. Bu iyiliğini hiç unutmam. Sonra ben de sana bir iyilik yaparım
demiş. Aslan kahkahalarla kükremiş. <laughs> Senin gibi küçücük bir fare benim gibi kocaman bir aslana nasıl yardım edebilir ki? Bir fare kimseye yararı dokunmaz
demiş. Farecik de orası hiç belli olmaz. Lütfen, lütfen beni bırak. Lütfen ben de sana bir iyilik yaparım günün birinde demiş. Aslan birazcık düşünmüş. Evet, fare doğru söylüyor. Yani o fare doğru söylüyor. Çünkü fareyi yese aslan doyar mı? Minnacık bir fareyle doymaz ki. En iyisi bu fareyi bırakayım demiş.
Hadi bakalım git yoluna
demiş. Fare o kadar mutluymuş ki <laughs> yaşasın yaşasın diyerek koşarak gitmiş. Geceler gündüzleri, gündüzler geceleri, geceler gündüzleri, gündüzler geceleri kovalarken bizim fare ormanda bir gün dolaşıyormuş. Dolaşırken o da ne? Garip sesler duymaya başlamış. Sesi duyuyor musunuz? Korkunç sesler duyuyormuş, böyle inlemeler, bağırışlar. Ne olduğunu anlayamamış. Kulaklarını kocaman dikmiş ve etrafına doğru şöyle bir bakmış. Evet, sesin geldiği yönü hemen anlamış. Sonra koşmaya başlamış, koşmuş, koşmuş. Bir baktı. O da ne? Bu bağıran, inleyen bizim aslanmış. Aslan meğer kapana sıkışmış. Evet, bizim fare gitmiş aslanın yanına demiş ki aslan kardeş ne oldu? Fare, bizim aslan da ayağım kapana sıkıştı. Ayağım çok acıyor, kurtulamıyorum demiş. Fare de merak etme ben şimdi seni kurtarırım demiş. Aslan yine o halde bile
sen küçücük bir faresin. Ben güçlü halimle bu kapandan kurtulamadım. Nasıl kurtaracaksın beni? Ah!
Diye inlemeye devam etmiş. Farecik pes etmemiş. Hemen koşarak arkadaşlarının yanına gitmiş, demiş ki aslan çok zor durumda. Hemen gidelim, aslana yardım edelim demiş. Arkadaşları fareyi yalnız bırakmamışlar. Koşarak aslanın yanına gelmişler. Sonra kapandaki tahta ve ipi keskin dişleriyle kemirmişler. Kemirdikten sonra aslan da ayağını kapandan kurtarmış. Bizim fare o kadar mutluymuş ki iyilik yaptığı için heyecanla gördün mü? Demiş. Aslan da hem kapandan kurtulduğu için mutlu ama bir taraftan da biraz mahcupmuş fareyi küçümsediği için. Ondan özür dilemiş. Sonra bütün farelere teşekkür etmiş.
O günden sonra da ikisi çok iyi dost olmuşlar. Geçen gün geçerken hepinize selam söylediler masalını dinleyeceğiniz için. Masalımız burada bitmiş. Biterken o da ne? Gökten tam 3 elma düşmüş. Bu 3 elma kime biliyor musunuz? Bir tanesi beni çok güzel dinleyen, benimle oyun oynayan siz tatlı kuzucuklara. O zaman herkes elini açıyor çünkü elmayı atıyorum. Hazır mısınız? Açın bakayım ellerinizi. Atıyorum elmayı. Attım. <laughs> Elmalardan biri de masalı anlatan bana. Ve üçüncü elma da karşısındakini dış görünüşüne göre yargılamayanlara. Masalımız burada son buldu. Ama istiyorum ki bu masal yolculuğumuz burada bitmesin. Bizimle birlikte güzel bir anı kalsın. O zaman ne yapacağız? Herkes kağıtlarını, yapıştırıcısını, makasını, kalemlerini hazırladı mı? Bakayım kimler hazırlamış? Bakayım, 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 bakayım. Herkesin hazır mı? Ben faremizi daha iyi görmeniz için renkli kağıtlar kullanacağım. Ama siz isterseniz beyaz kağıtlar da kullanabilirsiniz. Evet, süper. Herkes hazırlamış. Evet, hazırlamayanlar için de birazcık bekleyebiliriz. Ne demiştik? 2 tane kağıt, bir yapıştırıcı, keçeli kalemler, makas. Evet. Hazır olanlar kağıdını şöyle benim gibi tutarlarsa ben de kimlerin hazır olduğunu anlarım, olur mu? Evet, bakayım, bakayım, bakayım. Harika. Evet, bütün arkadaşlarımıza bakalım. Herkes kağıtlarını almış mı? Evet, harika. O zaman başlayabilir miyim? Başlayayım mı? Evet. Şimdi kağıdımızı böyle görmüş olduğunuz gibi tutuyoruz. Kulaklarından, köşelerinden tuttum. Bu tuttuğum köşelerden bir tanesini kenara doğru bu şekilde getiriyorum ve sonra katlıyorum. Şimdi size tekrar göstereceğim. Bakın. Kağıdımız bu şekildeydi. Köşesinden tuttum, kenara doğru katladım ve sonra güzelce buradan bastırıyorum. Herkes hazır yaptı mı? Bakayım yapanları. Harika. Herkes çok güzel katlamış. Ne yaptık? Köşesinden tuttuk, kenara getirdik ve katladık. Şimdi kağıdımız bu şekilde. Şimdi de bu sivri yerinden tutuyoruz ve elimin bu tuttuğum yere getiriyoruz ve tekrar katlıyoruz. Evet.
Herkes katladı mı tekrar? Nasıldı? Tekrar gösteriyorum. En baştan gösteriyorum tekrar göremeyenler için. Kağıdımız dümdüzdü. Köşeden kenara doğru katladık. Sonra tekrar bu sivri yerinden aldık. Buraya getirdik kenara ve katladık. Evet, herkesin hazır mı? Hazır olanlar böyle gösterirler mi? Evet, aferin size. Çok güzel. <laughs> Harika, herkes yapmış gibi gözüküyor. Şimdi faremizin gövdesi hazır. Bu faremizde neyimiz eksik? Evet, burnumuz. O zaman kalemleri alıp faremize burun yapalım mı? Ben faremin burnunu yapıyorum. Sizler de faremizin burnunu ne yapıyorsunuz? Boyuyorsunuz. Hadi bakalım. Birlikte faremizin burnunu boyayalım. Evet. Faremin burnunu boyadım. Siz de boyadınız mı? Birazcık daha bastırayım, daha iyi görün. Faremizin burnu hazır. Şimdi nesi eksik? Şimdi nesini yapıyoruz? Bakayım bakayım, bana kopya verenler oluyor mu acaba? Burnunu yaptığımıza göre nesi eksik? Gözleri. O zaman faremize gözlerini de yapabiliriz, değil mi? Evet. Gözlerini çizdim. Şimdi gözlerini yapıyorum faremin. Faremizin ilk önce gövdesini hazırladık. Sonra boyalarımızı aldık. Burnunu. Şimdi de gözlerini. Evet, bakın minik farem benim yavaş yavaş hazır oluyor. Sizler de bitirdiniz mi? Evet, bitirenler bana gösteriyor. Harikasınız. Gövdesi hazır, burnu hazır, gözleri hazır. Ah, bıyıkları yok. Faremize bıyıklarını da çizelim mi? Hadi bıyıklarını da çizelim. Evet, bıyıkları da hazır. Ah, ama bu farecik sesleri nasıl duyacak? Değil mi? Kulakları yok. O zaman ne yapıyoruz? İki tane diğer kağıdımızda daire çiziyoruz. Bakın ben dairelerimi çizdim. Şimdi dairelerimizi çizdikten sonra bu dairelerimizi makasla ne yapıyoruz? Kırt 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 kesiyoruz. Hadi bakalım. Ben de sizinle birlikte kesiyorum.
Bir arkadaşımız yapıştırıcım yok diye yazmış sanırım. İsterseniz yapıştırıcı yerine bantı da kullanabilirsiniz, tamam mı? Şimdi kulaklarını yapıştırmada kullanacağız yapıştırıcımızı. Bantla da yapıştırabilirsiniz. Evet, benim kulaklar hazır. Sizin kulaklar da hazır mı? Kulakları hazır olanlar kulaklarını böyle kaldırırlarsa ben de kimlerin bitirmiş olduğunu anlarım. Evet, şu an kesiyorsunuz. Bakayım bakayım başka neler yapıyor bu kuzucuklar. Evet, harika. Kulaklarını kesip gösterenler var. Süper. Harika. Bakalım başka kimler hazırmış? Evet. Kulaklarımız yavaş yavaş hazır olduğuna göre artık yapıştırabiliriz. Şimdi faremizi böyle tutuyoruz. Faremizin kulaklarını buraya yapıştıracağız, tamam mı? Yapıştırıcımızı aldık ve kulaklarını şöyle kenarlarına birazcık yapıştırıcı sürüyoruz. Görüyor musunuz? Kenarlarından azıcık yapıştırıcı sürüyorum. Yapıştırıcımı sürdükten sonra da şöyle size görebileceğiniz gibi göstereyim. Evet, bir tane görmüş olduğunuz gibi kulağımı yapıştırdım. Yan tarafına da sonra ikinci kulağımı yapıştırdım. Evet, benim faremin kulakları hazır. Hatta kulakları çok iyi görsün diye ne yapıyorum ben biliyor musunuz? Birazcık şöyle katlıyorum. Ve <laughs> evet, kulakları sanki kaldırmış ve bizi dinliyormuş gibi faremiz bizi dinliyor. Ne yaptık? Gövdemizi yaptık faremizin. Burnunu yaptık, gözlerini yaptık. Sonra bıyıklar, sonra kulaklar. Ama bu farenin eksik bir tane daha bir şey var. Peki eksik olan nesi var? Bakayım bakayım kim bana gösteriyor. <laughs> Evet, gördüm, harikasınız. Kuyruğu eksik, kuyruğu. O zaman ne yapıyoruz? Kağıdımıza kuyruk resmi çizip sonra da kuyruğumuzu hop yapıştırıyoruz. Ben de kuyruğumuzu çizdim. Ben şöyle bir kuyruk çizdim. Şimdi bu kuyruğumuzu da kesiyorum.
Kuyruksuz bir fare olamaz çünkü, değil mi? Bu sevimli faremize de bir kuyruk yapalım. Evet, kuyruğumu kestim. Yapıştırıcımı sürdüm ve faremi yapıştırdım. Evet, bakın benim farem hazır. <laughs> Peki sizin fareleriniz de hazır mı? Bitirenler farelerini böyle tutarlarsa ben de bu sevimli fareciklerinizi görebilirim. Olur mu?
<gasps> O da ne? Aslan, hani bakayım nerede bu fareler?
<laughs> Aslan da sizi izliyor ve merakla fare arkadaşlarını bekliyor. Hadi bakalım. Evet, kuyruklar kesiliyor. Evet, bitirenler var. Bitirenler böyle faresiyle birlikte yan yana dururlarsa hem fareyi arkadaşınızı hem sizi çok güzel görebilirim. Bakayım bakayım farecikler ve gülümseyen tatlış kuzucuklar nerede? Harikasınız. <laughs> Bakayım bakayım başka. Burada bir sürü arkadaşımız olduğu için hepsini görmeye çalışıyorum. Evet, şöyle herkes yine tutsun bakayım. Evet, çok güzel. Gülümsemeyi unutmayın bu arada. Gülmek çocuklara çok ama çok yakışıyor. Ve çok tatlısınız hepiniz. Bakayım, harika. Herkes bitirmiş gibi galiba. Bitirmeyen var mı? Ah! <laughs> Evet, ne kadar eğlenceli fareleriniz. Çok güzel. Bakayım bakayım. Evet. Yavaş yavaş herkes bitirmiş gibi. Evet, bugün bu masal yolculuğumuz burada son buluyor. Yeni masal yolculuklarında tekrar görüşmek üzere. Ama kapatmadan önce sizden bir şey istiyorum. Ben öğrencilerimle genellikle 5'ten geriye sayarım ve sonra bana mutluluk pozu verirler. Siz de yaptığımız fareyle birlikte bir mutluluk pozu verir misiniz benim için? Hazır mısınız? Hem fare hem siz. Anlaştık mı? Ben 5'ten geriye sayıyorum ve sonra herkes mutluluk pozlarını veriyor. 5, 4, bakayım nerede mutluluk pozları, mutluluk heykelleri. 3, kimse kıpırdamıyor pozunu verdikten sonra. 2, 1 ve verdim herkes bakayım. Hiç kıpırdamıyoruz. Sadece donuyoruz. Evet, hiç kıpırdamıyoruz, tamam mı? Çünkü ben hepinizi görmek istiyorum. Ekranımı değiştirmek zorunda kalıyorum.
Kalabalık olduğumuz için bütün kuzucukları görmek istiyorum. Bakayım bakayım. Harikaydı. Hepinizin ellerine sağlık. Masal yolculuğumuz umarım hepinizin hoşuna gitmiştir. Yeni yolculuklarda görüşmek üzere. O zaman hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay. <laughs>